Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yüzen renkler deneyi yapacağız. İhtiyacımız olan kalın uçlu keçeli kalemler, çok fazla olmasına gerek yok. Bir makyaj pamuğu, bir de geniş bir kapta biraz su. Şimdi pamuğu böyle yan yan keçeli kalemle basıyoruz böyle. Çok da fazla yapmadım çünkü kuruyorlar. Şimdi suyun içine bunu bırakıyoruz. Ve böyle bir şey oluyor. Görüşürüz.